İnsanlar gözlerini kapatıp herhangi bir şey hayal ettiklerinde hayalini resim olarak görebilenler ve hiçbir şey göremeyenler olmak üzere ikiye ayrılır. Belki bunu duyunca şaşırdınız. Belki herkesin sizin gibi gözlerini kapatınca hayal ettiği şeyi çok net bir resim halinde gördüğünü düşünüyordunuz. Ama gözlerini kapatıp hayal ettiği şeyi hiçbir şekilde göremeyen, sadece karanlık bir ekran alan insanlar var. Hayalini resim olarak görenlere kanal diyoruz. Türkiye'mizde 100 insandan 60'ı kanal. Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Rusya'da 100 insandan 95'i kanal. Avrupa ülkelerinde, Amerika'da 100 insandan 60'ı kanal. Eğer siz de kanal olup olmadığınızı merak ediyorsanız kapatın gözünüzü. Gözünüzün önüne bir bisiklet getirin. Çok renkli bir resim olarak görüyorsanız kanalsınız ama hiçbir şey göremiyorsanız, bir karanlık ekran görüyorsanız kanal değilsiniz. Refik Korkmaz eğitiminden hepinize selamlar, saygılar.